SanatKale programından herkese merhaba. Alanında uzman akademisyen ve sanatçıları konuk ettiğimiz programımızın bugünkü konuğu üniversitemiz dışından bir hava fotoğrafçısı Timur Kara bizimle. Timur Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sizi tanıyabilir miyiz? Kendinizden bahseder misiniz ve hava fotoğrafçılığına olan ilginiz nasıl başladı öğrenebilir miyiz?
Çanakkale'liyim. Hava fotoğrafçılığı işine Almanya'da başladım. Ama ilk havacılık sevdam benim daha eskiye dayanıyor. Dayım benim havacıydı. Askeri pilottu Balıkesir'de. Küçükken bizi hep hangara götürürdü. Hangarda uçağı gösterirdi, içine oturturdu, çıkartırdı. Ondan sonra orada bir havacılık sevdası başladı. Özenirdim, dayıma özenirdim. Askeri pilot olmak istiyordum. Ama olmadı, nasip olmadı. Ondan sonra ilkokul döneminde de fotoğrafçı çırağı olarak çalıştım. Bayramiç'te. Yaklaşık 3 sene ya da 4 sene yaz tatillerinde hep fotoğrafçının yanında düğün çekimleri yapardık. İşte vesikalık fotoğraflar çekerdik. Ondan sonra yıllar sonra havacılık sevdası ve fotoğraf sevdası birleşti. Hava fotoğrafçılığı oldu. Bu mesleğe de ben Almanya'da başladım. Almanya'da ilk başladığımda daha çok sayısal amaçlı çekimler yapıyorduk. İşte yeryüzünün harita çıkartılması ile ilgili çekimler, harita bazlı çekimler, sayısal çekimler. Sonra bunun yanında görsel çekimler de başladı. Bölgesel çekimler, şehir tanıtımları, işte Almanya'daki büyük şehirlerin tanıtımları, sonra Avrupa'daki başka ülkelerin tanıtımları. Sonra 2000 senesinde Türkiye'de turizmle ilgili reklam ihtiyacı vardı. O zamanlar Mustafa Taşar Turizm Bakanı Almanya'da fuarda, turizm fuarında tanışmıştık. Mustafa Taşar döneminde dedi ki bize Türkiye'ye gelir misin, Türkiye'de çekim yapar mısın dedi. O yıllarda geldim, Türkiye'deki turizm beldelerinin çekimlerini yapmıştık. Sonra turizmle ilgili daha yoğun çekimler yapmaya başladık bu harita çekimlerin dışında. Yaklaşık 2007 senesine kadar, 2008 senesine kadar Türkiye'de 8 sene boyunca turizm amaçlı çekimler daha çok oldu. Türkiye'de Hakkari hariç bütün şehirlerde çekim yaptım. Bir Hakkari'de yapamadım. Bu da belki ileride nasip olur yaparız. Ama daha çok turizm bölgelerinde işte Antalya, Ege bölgesi ve Akdeniz bölgesinde çekimler oldu. Bunun yanında da sanayiyle ilgili, işte yol köprü çalışmaları ile ilgili de çekimler hep yaptık. Ondan sonra Türkiye'den 2008'e kadar Türkiye'deydik. Sonra 2008'de de yurt dışına çıktım. Tekrar Dubai'ye. Dubai'de tanıtım çekimleri yaptık. Ondan sonra Orta Doğu'da birçok yerde tanıtım çekimleri yaptık. Sonra 2015 senesinde de Türkiye'ye geldim. Artık devamlı adres Türkiye, Çanakkale.
Mesleğinizle ilgili önemli noktalar neler sizce?
Mesleğimle ilgili tabii fotoğrafçılığın yanında işin içine bir de havacılık girdiği için ciddi bir planlama gerekiyor. Bir yerin çekimini yapacaksanız uçmadan önce tek başınıza bir hiçsiniz fotoğrafçı olarak. Bir bütün olmanız gerekiyor. Kiminle? Pilotla birlikte. Onun için pilotla birlikte bir gün öncesinden ders çalışıyoruz. İşte nerede çekim yapacağız? Nasıl açılarla çekeceğiz? Tabii bu ilk beraber uçuşlarımızda bu çalışmaları yapıyoruz ama uçtukça da sonra pilot da biliyor bana nasıl açı vereceğini. Ben de biliyorum pilotun nasıl uçacağını. Ondan sonraki bir süre sonra artık ders çalışmamaya başladık. Neresi çekilecek? Şurası. Biniyoruz uçağa, çıkıyoruz. O bana hangi açıyı vereceğini biliyor. Ben hangi açıdan çekeceğimi biliyorum. Havacılığı da bilmek gerekiyor. Pilot da fotoğrafçılığı bilmesi gerekiyor. İkimiz bir bütün olursak güzel sonuç elde ediyoruz. Onun dışında dikkat edilmesi gereken şeyler tabii yememize içmemize dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü çekim yapacağımız zaman uzun uçuşlar oluyor. Mesela ben 10 saat uçtuğumu biliyorum. 3 defa yakıt alıp da tekrar tekrar kalkıp da uçtuğumu biliyorum. Tabii o zamanlar gençtim yani 30'lu yaşlardayken bazen iki pilotla uçuyordu. Bir pilot havlu atıyordu. Yoruluyordu yani uçarken. Benzin almak için indiğimizde ikinci pilotla uçuyordum. Tabii birazcık da şey lazım yani kondisyon lazım, alışık olmak lazım. Ama tabii şimdi artık o kadar uzun uçuşlar yapamıyorum. Şimdi 4 saat uçtuk mu yetiyor.
Hı hı. 2017 yılında Troy Air Fest diye bir etkinlik gerçekleştirdiniz.
Evet.
Bu etkinlikten biraz bahseder misiniz ve devamı gelecek mi?
Evet. Çok güzel bir soru. Şimdi 2000, benim hep hayalim bu işi yani havacılık işini çocuklarla entegre eden bir etkinlik yapmaktı. 2017'de böyle bir şey yapmaya karar verdik. Havacı arkadaşları aradım. Dedim Çanakkale'de böyle böyle bir şey yapmak istiyoruz. Gelir misiniz? Hepsi aynı şeyi söyledi. Timur hemen geliyoruz. Ne zaman olacak? Çünkü işin ucunda çocuklar var. Çocukları uçurmak var. Şimdi havacı camiasında da bu bir şeydir. Yani herkesin içinde bir ukdedir. Yani çocuklara bunu aşılayalım. Çocuklar. Çünkü onlara biz aşılamazsak havacılığın arkadan havacı gelmeyecek. Ama sadece havacı yetiştirmek için değil. Yani çocukların vizyonunu açmak da içinde. Yani vizyonunu açarız. İsterse pilot olur, isterse başka bir şey olur. Tabii. Ama vizyonunu açmak için bir vesiledir diye düşünüyoruz biz havacılar. Ondan sonra bu fikrimi Çanakkale'de söylediğim zaman işe inananlar, bu işin olabileceğine inananlar işin ucundan tuttu. Onlara da çok teşekkür ederim. İnanmayanlar da şöyle düşündü. Ya buraya uçak mı iner dedi. Çanakkale'de işte tarlaya uçak mı iner dedi. Ama biz festival gününe kadar bunu organize ettik. İşte 750 metre bir pist yapıldı Umur Bey'de. Ondan sonra havacı arkadaşların hepsi, davet ettiklerimiz hepsi geldi.
Birçok yani davet etmediklerimiz de geldi. Bu çok güzel bir şeydi. Hatta yurt dışından da geleceklerdi. Ama bir takım sıkıntılardan dolayı yurt dışındakiler gelemedi. Bizim Türkiye'deki işte sivil havacılığın biraz eksikliklerinden diyelim gelmediler, gelemediler. Ama bundan sonraki etkinlik yapacağımız zaman onlar da mutlaka gelecektir diye tahmin ediyorum. Biz bu etkinlikte 200 tane çocuğu uçurduk. Bayramiç'in, Ezine'nin, Ayvacık'ın, Biga'nın köylerinden, kasabalarından hepsinden çocuklar geldi. Bu çocukların sadece festival zamanında uçmadılar bunlar. Festivalden önce de nasıl uçulur, işte uçak nasıl kullanılır, simülatörde nasıl uçulur, bunların hepsini seminer verdik. Aileleriyle birlikte geldiler. Hatta burada üniversitenin kampüsünde konferans salonunda etkinliğimizi yapmıştık. Hepsi uçağa binmeden önce festivalde hazırlıklıydı. Uçak nasıl kullanılır? Festivalde de bunların hepsini biz kokpite oturttuk. Hepsi kokpitte birebir uçağı kullandı. Tabii pilot arkadaşlarımızın eşliğinde. Videoda da şimdi dönüyordur herhalde. Şimdi etkinlikte çok misafirimiz geldi. 35 bine yakın kişi geldi. 4 gün sürdü. Tabii geceleri konserler falan da oldu. Ama ben işin yani o konser kısmında falan değilim. İşin ben havacılık kısmındayım. Güzel bir şey yaptığımıza inanıyorum. Ondan sonra da zaten aslında o güne kadar Türkiye'deki en büyük havacılık festivaliydi bu. Bu Teknofest daha olmamıştı. Bir sene sonra Teknofest oldu. Hatta o etkinlikte mesela benim olması gerektiğini düşündüğüm şeyler de olmadı. Keşke mesela orada çocuklara daha fazla olanak sağlansaydı, gençlere, çocuklar uçurulsaydı. Onlar daha çok teknoloji ağırlıklı bu işi yaptılar, yapmaya devam ediyorlar. Şimdi biz de burada Çanakkale'de bunun bir sonrakini yapacak olursak eğer daha güzelini yapacağımıza inanıyorum. Yurt dışından da katılım olacaktır. Yurt dışından da çok arkadaşım var havacı. Onlar da gelmek istiyorlar. Tabii bu sefer uluslararası bir kimlik kazanmış olacak. İsim de güzel, Troy. Dünyada bilinen bir isim. Troy Airfest diye. O yıllarda 2017 senesinde yani milyonun üzerinde tıklama aldı bizim görsellerimiz, sosyal medyadaki görsellerimiz.
Hı hı.
Bu çok güzel bir şey. Yani hem Çanakkale'nin tanıtımı oldu, hem çocuklara katkısı oldu, hem spor oldu, hem eğitim oldu. Her şey vardı bu etkinliğin içerisinde. Bunu da mutlaka yapacağız. Şimdi Çanakkale'de de bir uçuş okulu yapmak istiyoruz, kurmak istiyoruz. Bununla ilgili yer arayışımız var. Sayın Valimizle de görüştük bununla ilgili. Orman İl Müdürümüzle görüştük. Yer bakıyoruz şu anda. Bulabileceğimiz bir yer olursa orada bir uçuş okulu olacak. Uçuş okulunda işte PPL
İnşallah.
Ultralight lisansları vereceğiz. Havacılıkla ilgili her şey olacak. Yani insanlar şimdi mesela Çanakkale'de ne yapıyor? Hafta sonlarını çocukların at çiftliğine götürüyorlar işte oraya buraya. Şimdi bir de içine havacılık girecek. Çocuklarını hava parkına getirecekler. Çocuklarımızı uçuracağız. Çocukların dışında da turizm amaçlı da Çanakkale'de bu bir renk katacağına inanıyorum. Çünkü Çanakkale'ye gelen turistlerin çok aktiviteleri yok maalesef. Ama bu turistleri biz alıp da uçaklardan uçurursak Kaz Dağları, tarihi alan etrafı, çok güzel yerlerimiz var, adalar var, boğaz var. Havadan görülmesi gereken çok done var. Bunları da uçaklarla yaparsak eğer Çanakkale'de çok güzel bir şey olacağına inanıyorum.
Kesinlikle.
Kısmet bakalım nasıl olacak.
Hı hı. Siz turizmle de ilgileniyorsunuz ve takip de ediyorum ben açıkçası.
Turizm. Evet.
O çalışmalarınızdan da bahsedelim mi biraz?
Evet. Turizmde tabii yaptığım iş benim aslında turizmle de %100 alakalı. Çünkü bölgelerin tanıtımını hava fotoğraflarıyla yapıyoruz. İlk Türkiye'ye geldiğim günden beri, 2000 yılından beri hep tanıtım vakıflarına, işte Antalya Tanıtım Vakfı, İstanbul Tanıtım Vakfı, Bodrum Tanıtımı, bunların hep çekimlerini yaptık. Türkiye'ye gelmeden önceden de farklı ülkelerde, işte Dubai'nin, Almanya'nın, İspanya, İtalya birçok yerde turizm amaçlı çekimler yaptık. Hep turizm tanıtım konseyleriyle birlikte çalıştık. Tabii o ekiplerle çalıştığımız zaman otomatikman birazcık turizmci oluyorsunuz zaten. Çünkü onların ne istediğini bilmek zorundasınız, onlara hizmet veriyorsunuz. Onun için de turizm kimliği de biraz öne çıktı. Şimdi devam ediyor tabii turizmle ilgili çalışmalar. Aynı zamanda Dünya Kardeş Şehirler Birliği'nde de gençler bölümünde sorumlu ekipteyim ben de. Genel Sekreter Hüseyin Baraner, o da Çanakkale'li aslen turizmcidir. Dünyada bilinen bir turizmci. Bununla ilgili de şimdi Türkiye ile ilgili ne yapabiliriz diye fikir yürütüyoruz. Türkiye ile ilgili hangi ülkeler entegre edebiliriz? Kardeş şehirler bulmaya çalışıyoruz. Çanakkale ile ilgili de düşüncelerimiz var bu kapsamda. Ama hemen olmuyor tabii. Biraz işte yok pandemi girdi, yok bir şeyler oldu. Ama bundan sonra şimdi tekrar Çanakkale'yi biraz daha hareketlendirmek için kafamızda çok proje var. Bakalım nasıl olacak. Azimle devam ediyoruz.
Hı hı.
Havacılığı Çanakkale'ye entegre edeceğiz. Yani sonunda edeceğiz. Ama bu ne kadar sürer onu bilmiyorum. Bakacağız bakalım.
Hı hı. Yani kişisel bir şey söyleyeceğim ama sizi takip eden biri olarak özel gereksinimi olan çocuklar için yaptığınız etkinlikler bir çok kıymetli.
Tabii.
İki de bir Çanakkale'li olarak gerçekten kendi memleketiniz için, yani tanınırlığı açısından da Çanakkale'nin bayağı ciddi güzel işler yapıyorsunuz, keyifli işler yapıyorsunuz.
Evet.
Ben tebrik ediyorum bu açıdan da.
Ya Çanakkale benim için önemli. Çünkü benim memleketim. Şimdi Çanakkale'nin birçok şehrin ya da işte bölgenin tanıtımı için şimdiye kadar 25 yıldır uğraşı veriyorum. Ama Çanakkale için niye ben yeterince uğraşı vermiyorum ya da veremiyorum diye de kendi kendime açıkça sorguluyorum.
Bunu da yapmam gerekiyor. Yapmam gerektiğini düşünüyorum. Çünkü Çanakkale aslında bir marka. Yani şu Truva ismi var ya, yani Truva ismi başlı başına zaten bir marka. Şimdi mesela sanatla Çanakkale'yi bağdaştırır mısınız diye soracak olursanız, sanatla Çanakkale'nin bağdaşması için çok done var. Mesela Viyana'ya gittiğiniz zaman Viyana'nın sokaklarında işte Beethoven döneminden tutun da o dönemin müzikleri, orkestraları, sokak şarkıcıları doludur, sanatçıları. Şimdi o kadar eski bir tarih de değil. Venedik'in, Avusturya, Viyana'nın. Ama Truva en eski tarihlerden. Şimdi biz bu Truva'yı sanatla bütünleştirmemiz için ne engel var bilmiyorum. Yani bunu engel var mı bilmiyorum. Uğraşan arkadaşlarımız var. Bu işte canla başla Truva ismini ön plan çıkarmaya çalışanlar var. Ama biraz daha bir şey lazım, hareket lazım. Bir şey eksik. Ne eksik? Biz kendi kendimize reklam yaparsak bu iş olmaz. Reklamın neye, kime yaptığımızı, neye yaptığımızı önemli. Eğer yurt dışına yapıyorsak yurt dışına oynamamız gerekiyor. Şimdi biz kendi kendimize Truva'yı zaten biliyoruz. Ya da aslına bakarsanız bilmiyoruz da. Çanakkale olarak da birçok insan Truva'yı da bilmiyor. Kendimize anlatalım, okey. Ama yurt dışına da Truva'nın burası olduğunu da anlatabilmemiz gerekiyor. Şimdi bir film vardı. Troy diye bir film vardı. O filmin herkes Yunanistan'da çevrildiğini, yani Yunanistan'da olduğunu biliyordu. O filmi izledikten sonra Truva'nın Yunanistan'da olduğunu biliyor herkes. Oysa ki Çanakkale, yani biz Çanakkale'de, Türkiye'de olduğunu bir anlatırsak eğer Truva'nın, o zaman Çanakkale ile ilgili çok şey yapabileceğimizi düşünüyorum. Oradan başlamamız gerekiyor. Truva'nın sanata çevirelim Truva'yı. Mesela şimdi çok güzel müzemiz yapıldı. Buna birazcık da sanata entegre edelim. İnsanlar Çanakkale'yi gezerken de Truva'yı yaşasınlar. Sadece Truva harabelerini gezdiği için ya da gezdiğinde ya da müzeye gezdiğinde değil de Çanakkale'yi gezerken de gelen misafirlerimize Truva'yı yaşatırsak o zaman daha güzel olur diye tahmin ediyorum. Yurt dışında Truva etkinlikleri yapılabilir. Bunun için biz de üstümüze görev düşerse bunu yaparız. Kardeş Şehirler Birliği olarak ki Hüseyin Baraner de bu işe çok sıcak bakacaktır. Bakıyor da zaten. Yani Çanakkale benim için önemli. Çanakkale'de hem havacılık olması lazım hem Truva'nın ismi duyulması lazım. Bunları da hepsini birleştirdiğim zaman çocuklar meselesine gelince de mesela bizim etkinliğimizde engelli çocuklarımızı da uçurmuştuk. Bize dediler ki engelli çocukları uçurmayalım, işte havada sorun yaşarsınız filan. Öyle bir şey olmadı. Evet. Hepsini uçurduk. Hepsi çok büyük keyif aldı. Aileleri de çok mutlu oldu. Birisi de dedi ki ya biz dedi servise bile vermiyoruz hani şoföre engel olmasın filan diye. Biz uçağa bindirdik, uçakla uçurduk. İndikten sonra o engelli kardeşimiz geldi, bizi öptü, sarıldı. Bu çok güzel şeydi tabii. Bunlar devam edecek. Ama ne zaman tekrar hızlı bir şekilde harekete geçeceğiz onu bilmiyorum, zaman gösterecek.
Hı hı.
Peki arkanızdan gelen bu mesleği yapmak isteyen genç arkadaşlarımıza tavsiyeleriniz neler olur?
Tavsiyemiz bir kere yani havacılık olarak mı, havacılık fotoğrafçılık olarak mı? Hava fotoğrafçılığı.
Hava fotoğrafçılığı diyelim.
Tamam. Hava fotoğrafçılığı dersek çok fazla tavsiyeye ihtiyaçları yok çünkü ellerinde artık drone var.
Hı hı.
Şimdi bizim zamanımızda drone yoktu başladığımızda. O zamanlarda düşünüyorduk mesela vardı portatifler yapılıyordu ya dedik bunlar çıkarsa bizim işimiz biter diyordu kaç yıllarında, 2005-2006 yıllarında. Sonra tabii bu işin sonu yok. Yarın öbür gün yolcu uçakları da artık bilgisayarlar uçuracak. Yapay zekalar uçuracak. Şimdi daha kolay. Önceden biz çekim yapmaya başladığımız zaman dijitalden de önce filmlerle çekim yapıyorduk. Filmin iyi çıkıp çıkmadığını bile bilmiyorduk fotoğrafın. İndikten sonra banyo yaptırıyorduk. Banyo yaptırdıktan sonra kötü çıktıysa ertesi gün bir daha uçuyorduk. Şimdi artık kolay. Herkesin elinde dijital makine bakıyor. Güzel çıkmamışsa bir daha çekiyor. Yani işin artık %80'ini de diyelim şey yapıyor. Teknoloji yapıyor. Ama şimdi havada uçarken bir fotoğrafçıysanız eğer zaten havada her şeyi hemen kare kare görmeye başlıyorsunuz. Güzel manzara gördüğünüz zaman hemen çekeyim diyorsunuz. Şimdi drone'u alan arkadaşlar da elinde aynı şeyi yapıyor. Uçurduğu zaman işte görseli görüyor, çekiyor. Ama tabii havacılığı yaşamış olmuyor. Havadan fotoğraf çekmiş oluyor. Ama havada havacılığı yaşamış olmuyor. O farklı bir şey. Orada rüzgarı hissediyorsunuz. Şimdi çekim yaparken kapıyı da söküyoruz biz mesela. Kendimizi bağlıyoruz. Ondan sonra işte uçaktan yanından çekmeye çalışıyoruz. Orada merkez kaç kuvvetini, G kuvvetini hissediyoruz. Havadaki hızımızı hissediyoruz, rüzgarı hissediyoruz. Ondan sonra çektiğimiz fotoğraflarda sanki bir şeyleri çok fazla efor sarf ederek çekmenin büyük emeğin gururunu yaşıyoruz.
Büyük emek. Evet.
İndikten sonra işte bunu başardık biz diyoruz. Şimdi tabii dronlarda yok olmadı. Çekiyoruz, bir daha çekiyoruz, bir daha çekiyoruz. Yani işin büyük bir kısmını artık teknoloji eline almış. Ama bu drone kullanan arkadaşlara da onlara da sabır diliyorum. Çünkü şimdi Türkiye'de de her yerde uçuşa müsaade etmiyorlar.
Tabii. Özel izinler almak gerekiyor.
Özel izinler alınması gerekiyor, prosedür gerekiyor. O da çok büyük bir iş. Yani diyeceğim o ki eğer fırsatları varsa bizim burada aşağımız uçuş okulunda gelsinler, bizim uçuş okulumuzda bir de manuel olarak gelsinler, kendileri çeksinler fotoğraf. Bunu yaşasınlar.
Peki sizi tanımak çok güzeldi. Geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum ben. Umarım bir kez daha konuğumuz olursunuz.
Rica ederim. İnşallah.
SanatKale programımızın bu bölümünde burada noktalıyoruz. Yeni bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.